Herkese selamlar. Ben Umut Canakova. Jotform ile Sıfırdan Globale Konferansı'nın seanslarını tanıtmaya geldim bugün sizlere. Seans tanıtımlarına geçmeden önce internetten e, döviz kazananların hikayelerine yer verecek bir konferans bu ve herkese göre bir seans olduğunu düşünüyoruz biz. Eğer hala kayıt olmadıysanız ücretsiz kaydolmak için açıklamalara link bırakıyorum. Oradan kaydolabilirsiniz. Haftaya dokuz Aralık'ta sabah dokuzda başlayıp akşam altıya kadar sürecek bir konferans olacak. O gün bize zaman ayırmanızı istiyoruz sizlerden. O zaman e, hemen seans tanıtımlarına geçeyim. Evet, seansları tanıyalım. Açılış konuşmasını saat dokuz buçukta Jotform'un kurucusu Aytekin Tank yapacak. Firmanın kuruluş hikayelerinden bahsedecek bizlere Aytekin Tank. Hemen ardından saat onda Analizify uygulamasının yaratıcılarından Erman Küplü ve Artbeast'ten Maziyar Firuzmand bizlerle olacak. Ee, bu seansı da platformlar için eklenti geliştirenler, böyle düşüncesi olanlar kaçırmasın derim. Saat on birdeki seansta bireysel mobil uygulama geliştiriciler seansı var. Görkem Çağlar Sayan'ın e, moderatörlüğünde gerçekleşecek bu seansta Melih Bahri Aktan e, oyun geliştirme tarafında bize tecrübelerinden bahsedecek. Kendi geliştirdiği oyunları var, onları aktaracak. Cem Olcay da iOS geliştirme tecrübelerinden bizlere bahsedecek. Günün ortasında saat on ikide genç yaşta elini kirletenleri dinleyeceğiz. Ekibiyle geliştirdiği Twilights and Demons adlı N F T projesiyle iki yüz bin doların üzerinde gelir elde eden Tolga Ünlü ve tarihten beslenen e-ticaret mağazası Cogito Store'un kurucusu Pınar Civan'ı dinleyeceğiz. Genç girişimci arkadaşlarımızı bu konferansa bekliyoruz. N F T'lerle veya e-ticaretle ilgili herkesi de yine bu konferansta, bu seansa bekliyoruz. Hemen ardından saat on iki kırk beşte Navlungo sponsorluğunda Etsy ile gelir elde edenler seansımız var. Etsy ile gelir topluluğunun kurucusu Kerem Başalı ve aynı zamanda bir Etsy satıcısı da kendisi. E, bu e, seansı modere edecek. E, Illustrark tarafından e, tanıdığımız Bahattin Duran, e, Etsy'deki dijital ürün geliştirme ve satış e, tecrübelerini bizlere aktaracak ve Feyzanur Kiriş de yine e, Etsy satıcısı olarak e, yaşadığı e, hikayelerden bize, bizlere bahsedecek bu seansta. on iki kırk beşte Etsy'cileri bekliyoruz diyelim.
Hemen ardından saat on üç otuzda Türkiye'de ecole kırk ikinin Hikayesi isimli seansımız var. Dünya çapında bilinen bir kodlama okulu ecole kırk iki ve Türkiye'de neler yaptığını, nasıl planları olduğunu Müge Kocahan'dan dinleyeceğiz. Bu okulun ücretsiz ve herhangi bir diplomaya ihtiyaç duymadığını da aktaralım. Hani yazılım okusaydın, kodlama öğrenseydin diye, e, geyiklere maruz kalıyorsanız ben bir yerden başladım diyebileceksiniz belki bu seanstan sonra. Kodlama ile ilgili, e, ilgili olanları bekliyoruz bu seansa. Hemen ardından saat on dörtte Birlikte İhracat Freelancer topluluğunun, e, üyelerini göreceğiz. Kurucusuyla birlikte tabii ki. E, Zekeriya Mulbay, e, bu seansı modere edecek. Bu topluluk bugüne kadar iki milyon doların üzerinde dijital ihracat gerçekleştirdi. E, Zekeriya Mulbay'ın moderatörlüğünde Nil Yalçınkaya, Furkan Kılıç ve Ceyda Pektaş, e, marka tasarımı, e, freelance mobil geliştirme ve, e, görsel tasarım tarafında bizlere hikayelerinden bahsedecekler. Freelance çalışmayı düşünüyorsanız, Upwork'ten ihracat yapmayı düşünüyorsanız lütfen bu konferanstaki bu seansı kaçırmayın saat ikide. Hızlı çıkış yakalayan saat, saas ürünleri yazılım ekipleri saat on beşte bu seansta sosyal medya yorumlarınızı otomatize eden Jufi ile birlikte bir analitik ürünü olan HakiStack konuşmacı olarak yer alıyor. Çağrı Sarıgöz moderatörlüğünde, moderatörlüğünde gerçekleşecek seansta Jufi'den Alara Eren, HakiStack'ten de Emir Atlı bizlerle olacak. Yazılım ilgililerini bekliyoruz. Bu konferansa saas ilgililerini bekliyoruz. Hemen ardından saat dörtte, saat on altıda ihracat yapan kadın girişimcileri dinleyeceğiz. The Myracle'ın kurucu ortaklarından Beste Tonga, e, T-Brush'tan Merve Akgün ve Local Makers'ın kurucusu Yağmur Çoban bizlerle olacak. Bu konferansta da yine saat on altıdaki kadın girişimciler, e, üzerine olan seansı kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Hemen ardından Hack and Break'in hikayesi ve gelecek planları seansı geliyor. Saat on altı ellide Türkiye'nin ilk ve tek açık inovasyon kampı hacknbreak. Ülkemizdeki yetenekleri birleştirmeyi hedefliyorlar ve Open Campus Türkiye kurucularından Zehra Doruk bize Hack and Break'in hikayesini anlatacak. Konferansın son seansı online platformlarda vergi, e, ile, e, son bulacak. E, sonuçlanacak konferans. Mali Müşavir Evren Özmen, e, vergi konu-, konusundaki, e, soru işaretlerini giderecek bu, e, seansta.
Eee, YouTube yorumlarında, forumlar, forumlarda çokça karşılaşmışsınızdır. Vergiler ne olacak? Bu platformdaki vergiler ne? Eee, biz de online taraftaki bu vergilerin, eee, bu vergilerle ilgili soruların bu seansla birlikte az da olsa giderilebileceğini düşünüyoruz. Son olarak sizden küçük bir ricamız var. Eee, yine, eee, konferansı birlikte duyurabiliriz. Eee, bu konferansı daha fazla kişiye ulaştırmamızda sizden rica ediyoruz. Twitter'dan ve LinkedIn'den, eee, bazı duyurular yaptık ve bu linkleri de aşağıda paylaşacağım. Eğer bize destek vermek isterseniz Twitter'dan R T edebilirsiniz veya LinkedIn'den de etkinliğimizi duyurabilirsiniz. Eee, dinlediğiniz için çok teşekkürler. Konferansta görüşmek üzere.